Beşiktaş, Abraham'ın satışıyla bir taşta iki kuş vuracak. Abraham giderse takasla Guessand gelecek. Hem İngiliz golcünün yüksek ücretinden çıkılacak, hem de golcü aranmayacak. Murat Tamer Temi Abraham yavaş yavaş Aston Villa için bavulunu toplamaya başlamışken Beşiktaş bu transferden karlı çıkmanın hesaplarını yapıyor. İngiliz kulübüyle bonservis bedeli için 20 milyon avro karşılığında anlaşmaya varılması bekleniyor. Ada ekibiyle satış sonrası maddelerinin yanı sıra bir ihtimal içinde görüşmeler devam ediyor. Abraham'ın ayrılığı sonrası yeni bir golcü almak zorunda kalacak olan siyah beyazlılar, Aston Villa'dan takas karşılığında Evan Guessand'ı kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Türkiye'yi istiyor, santrforun yanı sıra her iki kanatta da görev yapabilen Guessand için siyah beyazlı teknik heyet onay verdi. Fransız oyuncu da Türkiye'de oynamaya sıcak bakıyor. Beşiktaş kanadı, bonservis bedellerinde her iki kulübün de indirim yaparak takasın gerçekleşmesi için çalışıyor. Guessand'ın bonservis bedeli 25 milyon avro. Abraham için de Aston Villa'nın 20 milyon avro ödemeye hazır olması sebebiyle siyah beyazlılar takasın gerçekleşmesi için bastırıyor. Anlaşmanın birkaç gün içinde netleşmesi bekleniyor, Alman stoper kalıyor. Paulista'nın beklenmedik ayrılığı sonrası savunma planları değişti. Almanya'dan birçok talibi bulunan ve gönderilmesi planlanan Felix Uduokhai'nin şimdilik takımda kalmasına karar verildi. Öte yandan Agbadou transferinin de bugün netleşebileceği öğrenildi.